Merhaba hocam.
Merhaba.
İslam'ın açıktan tebliğine Kureyş'in tepkisi nasıl oldu?
Kureyş'in ileri gelenleri Peygamberimizin İslam'a davetine önceleri pek karşı çıkmadılar. Ama Efendimizin puta tapıcılığı eleştiren ayetleri okuması, bu açık tebliğden sonra puta tapanların cehennemlik olduğunu izah eden beyanları gelmeye başlayınca her şey değişmeye başladı. Bu mesajı büyük bir tehlike olarak görmeye ve düşmanca bir tavır almaya, İslam'ın yayılışını engellemek için ellerinden geleni yapmaya başladılar. Çünkü onu bu davetin aslında kendi ticari çıkarları için de sıkıntı olacağını düşünüyorlardı. Kahin dediler, deli dediler, şair dediler, alaya aldılar. Efendim Hazreti Peygamber tarafından Kur'an-ı Kerim'in uydurulduğunu iddia ettiler. Onu bir Hristiyandan öğrendiğini, Allah sözü olmadığını söyleyerek hem Efendimizin iddiasını hem de Kur'an-ı Kerim'i çürütmeye çalıştılar. Ve orada da bir takım tabi vaatlerde de bulundular. Bu da o süreçte dikkatimizi çeken hususlardan bir tanesi. Mesela dediler ki maksadın zengin olmaksa sana mal mülk verelim. Makam ve itibar peşindeysen seni başımıza geçirelim. Ya da diyelim bir efendim hastalığın varsa seni tedavi ettirelim. İstediğin sana kadınları verelim. Yani ne istiyorsan onu biz sana yapalım. Sen yeter ki bu iddiandan vazgeç dediler. Hatta bir ara o kadar işi abarttılar ki ey Muhammed, biz senin ibadet ettiğine ibadet edelim. Sen de bizim ibadet ettiğimiz putlara tap bile dediler. Bu tavırlarına karşı Resulullah Efendimiz hiçbir zaman taviz vermedi ve duruşundan hiçbir sapma göstermedi. Nitekim zaten ayet-i kerimede de sen onların söylediklerine sabret ve güzelce onlardan ayrıl. Küfredenlere mühlet ver, kendilerine az bir süre tanı şeklindeki ayet-i kerimelerde onun bu noktadaki tavrını belirleyen aslında hükümlerdi.
Hocam, müşriklerin istediği olmamış anlaşılan. Bunun üzerine fiili saldırılar mı başladı?
Evet, şimdi bundan evvel de aslında Ebu Talib'e gidip, çünkü onun hem himaye edicisi hem de en çok seveni olarak onun üzerindeki desteğini kaldırmayı da bir ara düşündüler. Ve Ebu Talib'e gidip dediler ki sen aramızda en şerefli ve en yüce konuma sahip olanlardan bir tanesisin. Biz senden kardeşinin oğlunu kontrol altında tutmanı istedik. Fakat sen böyle yapmadın. Biz ama babalarımızın diniyle alay edilmesine ve bu şekilde tanrılarımıza küfredilmesine dayanamıyoruz. Ya onu engelle ya da biz her ikinize savaş açacağız dediler. Bunu Ebu Talip yeğenine Resulullah Efendimiz'e bildirince Resulullah Efendimiz o meşhur sözünü söyledi. Amcacığım dedi, eğer benim bu yolu bırakmam için güneşi sağ elime, ayı da sol elime verseler, Allah dinini zafere ulaştırmadıkça veya ben bu yolda harap olmadıkça bırakmam dedi. Daha sonra da gözlerinde üzüntü belirtileriyle ayağa kalktı gitmek üzere. Fakat amcası onu geriye çağırdı ve dedi ki ey kardeşimin oğlu, git istediğini yap. Çünkü Allah'a andolsun ki seni hiçbir konuda yüzüstü bırakmayacağım dedi. Müşriklerin yine istediği olmadı. Bunun üzerine fiili saldırılar mı başladı? Hayır. Kureyşliler yine de Resulullah Efendimiz'e, Hazreti Peygamber'e saldırmakta tereddüt ettiler. Çünkü kabilesinin şefi olarak Ebu Talip onu koruyabilecek güçteydi. Ve Mekke'deki aslında bu asabiyet kavramından ortaya çıkan, yani birbirini tutma kavramından ortaya çıkan bu aslında statü Resulullah Efendimizin bu anlamda saldırıya uğramasını engelliyordu. Ve bunun üzerine başka bir yol seçtiler ama. Yeni dine giren zayıflarla uğraşma yolunu seçtiler ve kölelerin, işte efendim zayıfların ve kimsesi olmayanların üzerine gitmeye başladılar. Bunu da özellikle yapmak istediler çünkü eğer Kureyş'in ticari itibarı ve Mekke nezdindeki statüsü korunsun istiyorlardı. Eğer yeni din dışarıdan gelenlerin de kabul ettiği bir noktaya gelecek olursa kendi statülerinin aslında zarara uğrayacağından endişe ettiler.
Ama zaten kendileri karar verdilerse İslam'a girmeleri daha kolay olur, değil mi?
İşte burada da güzel bir soru. Burada da Efendimizle ilgili başka bir takım isnatlar uydurdular. Mecnun dediler ya da bir kahindir bu dediler. Bir şairdir, bir büyücüdür. Ancak bu sözleri öyle birisi söyleyebilir dediler. Bu sıfatlardan hangisinin Mekke'ye gelenleri daha çok etkileyip ikna edeceği konusunda da kabilenin en etkili adamı olan Mughire'nin oğlu Velid'e danıştılar. Velid bu sıfatların hedeften uzakta olduğunu söyledi. Fakat tekrar düşündüğünde söz konusu şahsın, yani Resulullah Efendimizin gerçekte bir büyücü olmasa da büyücülerle ortak bir noktası olduğuna karar verdi. Dolayısıyla çünkü o bir insanı babasından, kardeşlerinden, karısından veya genelde tüm ailesinden ayırma gücüne sahipti. Bu yüzden Velid onlara Resulullah Efendimizin kaçınılması gereken bir büyü gücüne sahip olduğu fikrinin ortak hücum alanı olması gerektiğini söyledi. Bu tavsiyeye uymaya karar veren Kureyşliler de Mekke'ye ulaşan tüm yolları kesip gelenlere Resulullah Efendimizin bir büyücü olduğu telkinini yapmaya başladılar. Çünkü Efendimizin insanlarla temas ettiğinde onları nasıl ikna edebilecek bir güce sahip olduğunu biliyorlardı. Zaten de kendileri 40 yaşına kadar hem kendileri çok onu seviyorlardı hem de el emin sıfatı dolayısıyla ona çok saygı duyuyorlardı.
Bu anlamda ne dil belagatını ne de görünüşü bu etkileyiciliğini kaybetmişti. Dolayısıyla Efendimizin bu anlamda engellenmesi onlar için çok önemli bir stratejiydi.
Kureyş'in İslam'a ve peygamberimize karşı çıkmasının asıl sebebi neydi?
Aslında Kureyş'in Resulullah Efendimiz'e karşı çıkmasının sebeplerinden en böyle başta gözükeni işte o puta tapıcılığı tek tanrı inanışıyla değiştirmek olması gibi gözükse de bunun altında çok ciddi bir siyasi ve ticari menfaat aslında silsilesi vardır. Çünkü her bir kabilenin Kureyş'in etrafındaki Kabe'de bir putu vardı. Dolayısıyla her bir kabile Kabe'ye ve dolayısıyla Mekke'ye gelip o ticaret panayırlarında ya da işte bir tür hacılık vesilesiyle, ibadet maksadıyla gelip hem para bırakıyor hem de efendim orada bir Kureyşlerin itibarını daha çok üste çıkartacak ilişkiler ağına giriyordu. Dolayısıyla bunu engellemek, aslında yeni dinin engellenmesi bu ticari statünün ve itibarın devam etmesi anlamına gelecekti. Kureyşler bundan vazgeçmek istemiyorlardı. Aslında kendileri de tek tanrı inancına sahiplerdi. Fakat putları onlarla Allah'la kendi aralarında bir aracı olarak görüyorlardı. Zaten o yüzden biz onlara doğrudan kafir demiyoruz, müşrik diyoruz. Şirke sapanlar yani. Şirk ehli yani Allah'a ortak koşanlar anlamında. Ve bu noktada da Ebu Cehil'in özellikle tam da bu noktayı ifade eden şu açıklaması önemlidir. Haşimoğulları ile yarışabiliriz. Onlar ne yaparsa biz de aynısını yapabiliriz. Ama şimdi bize kendisine vahiy inen bir peygamber geldi diyorlar. Bizim kabilemiz bunun dengi bir peygamberi nasıl bulsun? Vallahi onun peygamberliğini asla kabul etmeyeceğiz dedi. Burada işte önemli olan o asabiyeyi de anlamak lazım. Asabiye dediğimiz şey Mekke'de Kureyşlilerin kendi kabilelerine olan düşkünlükleri. Bu yüzden zaten kan davaları orada çok önemli bir konuydu. Kabileler kendi aralarında birbirlerinin üstünlüklerini yüceltmek için efendim birbirleriyle savaşa tutuşabilecek derecede kabilelerini öne çıkartmayı seviyorlardı. Hem ticari statülerinin gitmesini engellemek hem de kabilelerden bir tanesinin öne çıkmasını engellemek açısından Resulullah Efendimizin getirdiği mesajı reddettiler ve ona karşı çıktılar. Bu bölümde Kureyş'in Resulullah Efendimiz'e vermiş olduğu tepkinin farklı boyutlarını görmeye çalıştık. Önümüzdeki bölümde ise Resulullah Efendimizin üç amcasının üç farklı tutumla Resulullah'ın davetine karşı nasıl bir pozisyon aldığını görmeye çalışacağız. O bölümde buluşmak ümidiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz efendim.